Geçen ay çaya gelen yüzde 47'lik zamdan sonra geçtiğimiz hafta da şekere yüzde 67 zam geldi. Yani artık şekerli çay içmek bile zengin işi oldu. Gerçi beyaz çay içiliyor sarayda ama biz siyah çay içemez olduk. Hadi hayırlısı. Türkşeker'in açıkladığı zam kararıyla birlikte 50 kiloluk kristal şekerin fabrika satış fiyatı Tarım Kredi marketlerde 390 liradan 650 liraya, diğer marketlerde ise 550 liradan 750 liraya çıktı. Bundan birkaç ay önce Bay Kriz şeker için ne demişti hatırlıyor musunuz? Şekerde öyle pahalı bir fiyat uygulaması yok demişti. Aynen böyle demişti. Maşallah dediği 3 gün yaşamıyor. Ya şu yani dış politikada da benzer bir tutum o taraflarda görse durum iyi olacak ama onların karşısında el pençe divan. Demek ki neymiş? Şeker fabrikalarını satar, ihtiyacı da ithalatla çözeriz demek olmuyormuş. Demek ki neymiş? Cumhuriyetin değerlerine saldırmak için devletin fabrikalarını 3 kuruşa satınca sofraların tadı da ekonominin istikrarı da kalmıyormuş. Sayın Erdoğan, biz seni bundan 4 yıl önce uyarmıştık. Şeker vatandır demiştik. Yapma, satma demiştik. Şimdi ne demek istediğimizi anladın mı? Gözünü kör eden kıskançlığının, Cumhuriyet değerlerimize düşmanlığının ve yaptım olducu zihniyetinin bugün memleketi getirdiği noktadan mutlu musun?